Şuraya gideceğiz bak oraya. Bak oraya gidelim. Servet yok ki buralarda.
Adalet mülkün temeli. Ona hesap sorulmaz. Gerçeklerin kapısına asla ama asla zincir vurulmaz. Hür fikir, hür düşünceye, hem sevip hem sevilmeye, hele hele özgürlüğe prangalar vurulmaz. Bize yanlış gelen şeyler doğru diye sunulamaz. Adaletin temeline asla zincir vurulamaz. Adam gibi insanlara, temiz kalmış vicdanlara, kurallara uyanlara prangalar vurulamaz. Benim eşim dostum diye yanlış yapan korunamaz. Hem adalet hem de hukuka asla zincir vurulamaz. Umut dolu yarınlara, eleştiren yorumlara, telafisiz sorunlara prangalar vurulamaz. Özgür olmak mutluluktur. Böyle huzur bulunamaz. Gökteki ay tutulur da asla ona zincir vurulamaz. Laiklerin hislerine, bin bir renkli düşlerine, Atatürkçü seslerine asla zincir vurulamaz. Haram lokma yiyenlere hiç gece rahat uyuyamaz. Başı hep dik duranlara asla zincir vurulamaz. İnsanların dillerine, kalem tutan ellerine, yol gösteren sözlerine prangalar vurulamaz. Asla ama asla zincir vurulamaz.
Değerli dostlarımız, sevgili misafirlerimiz ve bu akşam bizi onurlandıran birbirinden değerli sanatçı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız. Sizlerle olmanın büyük bir heyecanı içindeyiz bu akşam. Nedenine gelince ikidir yaptığımız, geçen sene de bunu tekrarlamıştık. Daha doğrusu şefimizin projesiydi bu. Yeni Şarkılar konseri. Bu zor bir iş. Çünkü ben radyodan da biliyorum, bazen yeni şarkı deyince insanların nevri dönüyor. Ama bizim dönmedi. Biz istedik ki müzikimize hizmet eden yepyeni şairleri, yepyeni bestekarları sizlere tanıtarak onları da mutlu edelim. Ve göreceksiniz ki bu akşam okuyacağımız onların şarkıları eski şarkılardan hiç farkı yok. Bazen duyuyorum radyo programlarında, televizyon programlarında, hocam eski şarkılar çıkmıyor ama efendim okunmazsa nasıl çıksın? Okunmadıktan sonra var. Benim 300 tane şarkım var TRT'de. Bunların 30 tanesi ancak ara sıra okunuyor, okunmuyor. Okunursa bunların hepsi gün yüzüne çıkacaktır. Biz bugün gün yüzüne çıkmamış şarkıları sizlere takdim etmek istedik ve tahmin ediyorum bunda başarılı olacağız. Çünkü Kemal hocamız bu güzel koroyu çok güzel hazırladı. Onlara bir alkış rica ediyorum. Sevgili dostlar, biz Beste Musiki topluluğuyuz. Daha önce başka isimler altında da çalıştık. Kızıl Toprak Musiki Topluluğu'nun bir parçasıydık. Sonra yollarımız ayrıldı, şefin başka yere gitmesinden dolayı ve kendimize yeni bir koro kurduk. İsmine de ismiyle müsemma Beste Topluluğu dedik. Ve 6 seneden beri güzel konserler veriyoruz. İnşallah bu akşam da sizlere karşı mahcup olmayacağız. Sevgili konuklar, konuşmanın en güzeli, en iyisi kısadır derler. Siz sazlarımızı ve koromuzu alkışlarken ben yavaş yavaş esas sunum yerim olan kürsüme gitmek istiyorum. Ne dersiniz efendim? Alkışlar koromuz için.
Sevgili konuklar, gördüğünüz gibi birbirinden değerli saz sanatçılarımız bu akşam burada. İçlerinde TRT'de çalışanlar var, piyasanın en kuvvetli sazları var ve provalarımız çok güzel geçti. İnşallah bu konserde de bunları sizlere yansıtabiliriz. Kemanlardan başlamak istiyorum onları tanıtmak için. İlki son dakikada bize bir gol attı, bizi ziyarete gelmiş ve dedi ki Talat Beyciğim seni de görelim sazlarımızın içerisinde ve geldi. Geldi. Onu ne zaman tanıdım derseniz bir hikayesi var. Kısacık anlatmak istiyorum. Manisa'da bir nişan törenine gittim. Bir telefon geldi. Aşağı yukarı 20 sene önce. Ben Ankara Radyosu'ndan keman sanatçısı Talat Er. Buyurun Talat Bey dedim. Tanımıyorum. O da beni belki de tanımıyor. İsmimden, şiirlerimden orada radyoya gönderdiğim şiirlerden almış ve bir şiir bestelemiş. Yarışmaya katılacakmış. Dedi ki hocam dedi ben yarışmaya katılmak istiyorum, müsaade eder misiniz? Zaten biz bestekar, söz yazarlarının arayıp da bulamadığı cinsten bir teklif bu. Ben dedim ki istediğin kadar beste yapabilirsin, imzamı göndereceğim ve o yarışmaya katıldı. Bilmiyorum bu söylediklerime kendisi ne der? Talat Er. İkincisi bizim devamlı sazımız. Gerçekten musikiyi çok, çok iyi bilen bir usta. Hadi onu da dinleyin bu akşam. Doya doya Ali Kaya. Sazlarımızdaki ilk hanımlardan biri. Gördüğünüz gibi 12 kişilik saz heyetimizde iki tane hanım var. Efendim Türkiye portresi. Hep diyorlar ya çok değer veriyoruz, kadına öyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte biz de veriyoruz, musikimiz de değer veriyor, portre bu. Türkiye portresi ve o yüreği musiki aşkıyla atan Hande Akman. Utlar, gördüğünüz gibi iki tane ut sanatçımız var. İlki bizim devamlı sazımız. İyi huylu, güler yüzlü, gözleri mi boncuk boncuk Yusuf Selçuk.
İkincisi bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. O da bu koronun kurucularından. Bu koroya çok emek veriyor. Bizim için gerçekten vazgeçilmez bir nimet Zafer Derdemet. Violonselde sazının ustası. Onu Türkiye Radyo Televizyonlarından tanıyorsunuz. Bu konserlerde tanıyorsunuz. Sazının ustası dedim, TRT sanatçısı ve o çalınca yeşerir kurak çöller Emrullah Şengüller. Kanunlar, kanunlar. Ne koro şarkı söyler ne de solistler. Niçin? Eğer o yoksa Göksel Kokça. İkincisi işte yine bir hanım. O methettiğimiz hanımlara değer veriyoruz da biz de verdik bu akşam. Bir hanım ve iki tane maharetli eller Nilgün Kaveller. Üçüncüsü bir bay. Haza beyefendi. İnanın ben böyle insan görmedim. Bizim koromuza renk katıyor gelişiyle. Biz onu çok seviyoruz. Devamlı sazımız. Tam bir beyefendi, sessiz, sakin, soyadı Karakoç, adı Kadir. Kişiliği nadir. Kadir Karakoç. Klarnette yine çok değerli bir kardeşim. Gerçekten zevk alıyorsunuz o klarnetini üflediği zaman. Musikimizde ender bir tat. Adı Suat. Suat Diril. Ritimlerde iki tane barış aldık. Biz Türk milleti olarak barışı çok seviyoruz. Atatürk'ümüz ne demiş? Yurtta sulh, cihanda barış. İkisinin de ismi Barış. İşte ilki Barış Durak. Sizlere yine çalacak oturarak. İkincisi, onu görmek için sakın gitmeyin. Ne Ankara'ya ne Urfa'ya. Çünkü burada Barış Kaya. Değerli konuklar, Sazlarımızı size takdim ettim. Koromuzu güzel görüyorsunuz zaten. Hepsinden birbirinden değerli. İnsan olarak da, karakter olarak da sesleri de çok güzel. Radyo sanatçıları gibi hepsi. Değerli konuklar, sıra geldi şefimize. Gerçekten 6 seneden beri bu koroya müthiş bir efor sarf eden, hem koromuzu geliştirdi hem de kendini geliştirdi. Bakın, Beste Musiki Topluluğu Antalya'da yapılan beste yarışmasında Türkiye'yi temsil etti bu sene. Nasıl derseniz, bestede Kemal Külah, hani güftede de methetmek gibi olmasın, ben temsil ettim efendim. Ama dahası var. Kadıköy'de yapılan yarışmada yine Kemal Külah bestede, yine güftede Sami Derin Tuna var. Çok şanslısınız böyle bir koronun karşısında olmakla. Diyorum ki Kemal'imize, Kemal hocamıza sakın nazar değmesin. Bir tarafına bir şey tak yavrum dedim. Sami abi nereme takayım dedi. Görünen bir yere tak yavrum dedim. Bir nazarlık da gelecektir herhalde. Efendim, ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Üsküdar'da eğitimini almış, Kızıl Toprak'ta bilgilerini geliştirmiş ve şimdi o donanımıyla sizin karşınızda olacak. Hadi Kemal Külah. Kemal'cim gitmiyorsun. Efendim gördüğünüz gibi bir nazarlık. Gerçekten onun nazar değmesini istemiyorum ve şurasına takıyorum. Hadi Kemal'cim, Allah yolunu açık etsin. Sevgili konuklar, koromuzun söyleyeceği muayyer bir eser var şarkıda. Yakın zaman önce kaybettiğimiz keman sanatçısı Hasan Şanlıtürk bu besteyi yapmış ve güfte Güler Turan. Acaba geldiler mi? Haber gönderdi kendisine. Atalay'cığım haber verdin mi yavrum? Evet, Atalay nerede? Göremiyorum Atalay'ı da. Neyse. Ne gözlerime sığdın, ne gönlüme nartanem. Büyüdükçe büyüyen ben de çığsın kar tanem. Vazgeçilmez gerçeğim, sevdiğimsin bir tanem. Ömrüme ömür kattın, yaşamdaki bahanem diyecek bu güzel koro.